Aferin Melis ya.
Ya Barış, seninle bir konuşabilir miyim?
Olur.
Ya söyleyecektim ama çok ani oldu.
Yok canım.
Gerçekten. Hadi sınıfa gidelim. Anlatacağım, anlatacağım.
Tamam hadi.
Sonra öylece baka kaldım. Gerçekten. Şşt. Hani benim farkıma bile varmazdı ha? Hani bana hayatta bakmazdı, ne oldu? Demek ki neymiş?
Demek ki erken konuşmamak gerekiyormuş.
Değil mi? Bana soyunma odasında söylediğin bir şeyler vardı, hatırlıyor musun onları? Onların hepsi sana kapak oldu.
Göreceğiz.
Neyi görecekmişiz?
Kime kapak olduğunu göreceğiz. Yani Kerem'den bahsediyoruz sonuçta. Üç gün sonra nasılsa senden sıkılacak. O zaman tekrar konuşuruz.
Çok biliyorsun.
Evet.
Ya aslında seninle daha evvel konuşmak istedim ama fırsat olmadı. <sighs> Şey diyeceğim. Yani şimdi biliyorum böyle bir şeye kalkışmam biraz yanlış oldu ama...
Yani.
Ya ne bileyim ben yani sen Zeynep'le çıkmaya başlayınca ben de şey düşündüm. Ya bu Melis mevzusu bitmiştir diye düşündüm.
Ne istiyorsan onu yap kardeşim.
Ama öyle yarım ağız olmaz.
Vallahi hani sizi gördüğümde evet şaşırdım. Bayağı bir şaşırdım ama biliyorsun Melis mevzusu bitti benim için.
Eminsin.
Eminim.
İyi o zaman. O zaman bir kardeşine özür dileyebilirsin.
Bunun için?
Ya bilmiyorum farkında mısın ama bir hafta boyunca bana atar yapıyorsun Zeynep yüzünden.
Kusura bakma kardeşim. Özür dilerim.
Tamam.
Bu arada Melis zaten sana aşıkmış.
Ya ne alaka şimdi? Öyle bir şey yok.
Var. Zeynep. Zeynep söyledi.
Ya sen boş ver onu, hadi gel.
Abi ben sanki sana gitmeyi seçip dedim ya.
Ne yapsaydım pardon, başka fikrin var mıydı?
Kerem Bey?
Ya biz hallederiz Nurgül.
Nasıl isterseniz.
Ee, cevap vermedin. Başka parlak bir fikrin var mıydı?
Ya bir şeyler düşünürdük abi bir şekilde. Olaya o kadar bodozlama girdin ki yani.
Yani biraz öyle oldu.
Hem ayrıca abi sen bu kıza gıcık olmuyor musun? Oluyorsun. Ee, siz nasıl böyle dip dibe takılacaksınız sürekli?
Ya geri zekalı sen demedin mi biriyle çık diye?
Ya ben sana kız da çık dedim. Git Melis'le mi çık dedim abi? Allah Allah ya. Vallahi başına bela aldın ha. Benden söylemesi. Hem ayrıca bir de yani Zeynep olayı var. Sen uzak durabilecek misin Zeynep'ten?
Duracağım. Yani mecburum sonuçta. Durmam lazım. Domatesi versene.
Domates mi?
Sağ ol.
Bir şey değil.
Domates.
Ekmeği keser misin? Kesemiyorum. Değişelim mi? Ben yiyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.